Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi olur tabii. Mahallenin en güzel yerini kapatmışsınız.
Ne diyorsun oğlum sen?
Diyorum ki biz burayı böyle olduğu gibi kendimize üst seçtik.
Allah Allah. Ee?
E'si şu ki 15 gün içinde burayı boşaltacaksınız.
Boşaltmazsak ne olur lan? Dişin çıktı ilk bize mi geçiriyorsun Hakan Efendi?
Bak Kürşat, sen işin dalgasındasın da biz ciddiyiz. Bu mahallede yeni bir devir başlatıyoruz. Ya yolumuzdan edebinle çekilirsin ya da bu yığının altında kalırsın.
Lan it. Sen bu lafları yanındaki çakallara güvenip mi ediyorsun? Ben de sana şunu söyleyeyim. Cehennemi yakarsan ateşinde yanarsın.
Biz efsunluyuz. Bize bir şey olmaz. Yanlış tarafta olanlar düşünsün. Bak arkadaşım, mal sahibinle görüştük, anlaştık. Sana 15 gün demiştim ya. Şimdi bu terbiyesiz tavrından dolayı o süreyi bir haftaya indiriyorum. Ya buradan çıkıp gidersiniz ya da bir hafta sonra ben sizi kapıya koyarım. Yürüyün.
He. Memleketteyken başkaydı. Orada bir ağırlığımız vardı. Konu komşu birbirine güzel bakardı. İnsanların birbirine saygısı vardı. Buraya geldik, başımıza gelmedik kalmadı. Yolda bir para buldum. Götürüp polise vereyim dedim. Hırsız diye suçladılar beni. En çok da ağrıma bu gitti kardeş.
Taş yerinde ağırdır kardeşim. Gelmeseydiniz. Ben çok gördüm böyle memleketinde vezirken buralara gelip rezil olanları.
He. Biz de buraya gelmeye bayılıyorduk zaten ya. Ne geldiyse başıma buradan geldi. Gelmez olaydım. İşte kader insanın yüzüne gülmeyince gülmüyor. Olmayınca olmuyor. Ne yapalım yani? Ölelim mi şimdi yani?
Heh, bak gözünün yağını yiyen. Aç, işime gücüme geç kaldım kardeşim ya.
Amirim çağırdı. Hadi acele et.
Beni çıkartıyorsun değil mi? Ha, şükürler olsun. Hakkını helal et kardeş.
Helal olsun. Allah yardımcın olsun.
Geçmiş olsun. Baba, Siraç.
İsmail!
Daha sonra konuşursunuz. Amirim bekliyor.
Oğlum biz buradayız ha. Başın eğme. Sen yapmazsın. Dik dur.
Bunları tanıdın mı?
Yok, tanımadım komiserim.
Bunlar gerçek suçlular İsmail. Onları yakaladık.
Vay. Oğlum. Neden böyle yapıyorsunuz? Ha? Bakın sizin yaşlarda benim oğullarım var. Ben onlara hep diyorum. Harama el sürmeyin, hırsızlık yapmayın, iftira atmayın. Yahu sizin babanız, atanız yok mudur oğlum? Size bunları hiç kimse söylemedi mi? Tövbe tövbe.
İsmail amca serbestsin artık, çıkıyoruz.
He. Hadi gidelim oğlum, gidelim ya. Sağ olasın. Hadi.
Çık da bir an evvel git işine başla.
Ne bileyim komiserim. Belki de işimden kovuldum, atıldım, ne bileyim ben.
Dur dur gitme. Başka bir şey daha var. Oğlum onu getir.
Bir yanlışlık olmuş, kusura bakma.
Sen benim kılığıma, kıyafetime, konuşmama bakıp beni hırsız belledin değil mi? He? Ben de senin gibi anlı şanlı giyinsem, kibar konuşmayı becerebilsem, bu çantanın benim tarafımdan getirildiğine inanacaksın değil mi? Bir kuru özür dileyeceğine bir de kalkmış para çıkartıyorsun. Utan utan, rezil. Zengin olmuşsun ama adam olamamışsın. Aha da paranı al, uygun bir tarafına koy. Komiserim, kusura kalma. Hadi gidelim oğlum, hadi gidelim.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Siraç, babam.
Geçmiş olsun oğlum. Allah bir daha göstermesin.
Çok şükürler olsun babam.
Baba geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum.
Allah senden de razı olsun oğlum. Tuttuğun altın olsun.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Ne demek İsmail amca?
Çok sağ ol Deniz. Bu iyiliklerin hepsinin üstesinden geleceğim bir gün.
Arkadaşım böyle konuşma ya. Ben sadece işimi yapıyorum.
O mu bu?
He odur, odur. Allah'ın belası. Hadi yürüyün gidelim hadi. Hadi gidelim. Hadi babam hadi. Ha.
Hadi Deniz. Nazım abi, Siraç burada mı?
Ha, yok ama birazdan gelir. Geç otur. Ne oldu? Pek keyfin yok.
Keyfimi bıraktılar ya.
Hayırdır? Karadeniz'de gemiler mi battı? Çay getireyim mi?
Getir, getir. Yalnız imamın abdest suyu gibi olmasın ha.
İyi ki bir kere açık çay getirdik ha.
Ne oldu? Bir sıkıntın var?
Abi her gün başka sıkıntı.
Dediydim sana Nazım. Mahalle tehlikede diye.
Ne diyorsun ya?
Kentsel dönüşüm şeysinden bahsetmiştim yani, hatırladın mı?
Ee?
Otoparkı da satın almışlar. Bunları kapının önüne koyacaklar. Karanlık bu sabah işbaşı yapmış anlaşılan.
Doktor, senin dediğini kulağın duyuyor mu ya? Burası dağ başı mı? Memlekette kanun var, nizam var. Avukat tutarlar, çözerler meseleyi. Allah Allah.
Nazım, bunları bilmezmiş gibi konuşma. Aha, yazıyorum. Doktor demişti dersin. Mahallenin başına bela olacaklar.
İyi, yaşayalım görelim. Doktor reçeteyi eline yazdı.
Ha?
Bakar mısın beyefendi? Ulan! Artık oyunu sizin kuralınıza göre oynayacağım. Acımasız, ilkesiz, kuralsız.
Orası öyle oluyor mu? Bak istersen altından doğru şey yapıver. Yani... Heh. Tamam sen onu çek. Ben şuraya bakayım geliyorum, tamam mı? Hı. Buyur İsmail efendim. Nasılsın kardeşim?
Ya kardeşim sorma, bugün başıma ne haller geldi.
Ne oldu İsmail?
İşe gelemedim. Kusura kalma demek için geldim.
Ya ben sana o gün dedim ya İsmail. Ne zaman istersen o zaman gel çalış diye. Hem bugün gelmene gerek yoktu. Yarın gelir başlarsın.
Esra mı?
Esra, Esra.
Ya Allah tuttuğunu altın etsin senin.
Allah ömrünü var etsin. Senin gibi kardeşime her gün bu kapı açık. Sen ne zaman istersen o zaman gel başla.
Hay yaşa kardeşim benim, kolay gelsin.
Hadi sana da kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Oh. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun.
Biliyor musun? Bu kadar şeyi sadece seninle yalnız kalabilmek için yaptım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Otursana şöyle. Demek sen fotoğrafının çekilmesini çok seviyorsun ha?
Evet. Çok seviyorum.
Hmm.
Biliyor musun Yusuf? Gün gelecek, herkes beni tanıyacak.
İşte buna eminim ben ya. Hatta kesin tanıyacak yani. Ama sen nerede hata yapıyorsun biliyor musun?
Nerede?
Sen güzelliğini gizliyorsun Şirin ya. Çok gizliyorsun.
Yusuf.
Şirin. Senin elin neden boş duruyor ya? Açsana şu düğmeyi.
Bunu da açayım.
Açsana.
Anam. Ne oldu?
Şirin yok kızım. Saat oldu daha gelmedi.
E sana bir şey söylemedi mi?
Zeliha, başına bir şey gelmiş olmasın?
Allah korusun ana, o nasıl laf?
Ne bileyim. İçime bir kurt düştü.
Bak merak ettiysen çıkıp etrafta bir bakayım ha?
Yok yok. Belki bir arkadaşına neyin uğramıştır. Az biraz daha bekleyelim. Zeliha.
Hı.
Hayatla nereye gittiniz siz bugün?
Öyle dolanalım dedi.
Hı. Bu aralar çok dolanmak ister oldu.
Ana başlama gene ne olur.
He doğru. Hiç başlamayayım.
İyiyim Berat abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hayat, benim seninle konuşmak istediğim bazı konular var. Seni yarın aldırsam ofise gelir misin?
Aslında benim de seninle konuşmak istediklerim vardı abi.
Ne güzel. O zaman yarın diyelim mi?
Yarın değil de bu akşam buraya gelsen Berat abi.
Oraya mı?
Evet Berat abi, buraya gelsen.
Hayat, dün yaşananları biliyorsun bacım.
Biliyorum Berat abi. Söyleyeceklerim gerçekten çok önemli olmasa seni rahatsız etmezdim. Ama söyleyeceklerimi herkesin duymasını istiyorum. Onun için senin de burada olman gerekiyor.
Tamam. Ama benim de sana söyleyeceklerim var bilesin.
Tamam Berat abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayat onu neden buraya çağırdı?
Kararımı herkesin duymasını istiyorum abla. Onun için onun da burada olması gerekiyor.
Çok büyük işlere kalkışıyorsun Hayat.
Neyse ki yalnız değilim abla. Yanımda olacaksın değil mi?
Hayat.
Bak bunu daha önce de söyledim sana. Ben senin vesayetini almayacağım. Berat'la sürekli karşı karşıya kalmak istemiyorum.
Hastanede yanımda olacağını söylemiştin. Bunu kendim için değil, karnımdaki çocuk için istiyorum abla. O bizim gibi ezilmesin. Fakirlik görmesin diye. Bak. Bebeğim için. Biliyorum Berat abiye karşı hissettiklerini. Onun eskisi gibi olmadığının da farkındayım. Ama bir de bu var abla. Bebeğim için. Deniz abiyi de çağıralım. O da bulunsun.
Ben haber vereyim.
Tamam.
Lavinciğim, beğendin mi hediyeni?
Hı hı.
Abinle birlikte aldık sana.
Teşekkür ederim. Ne zaman çalacağım ben bunu?
Sana bağlı.
Nasıl?
Ne kadar çok çalışırsan o kadar çabuk öğrenirsin.
Mine ablam gibi çalabilir miyim?
Tabii. Mine ablan gibi sen de başarılı bir müzisyen olacaksın.
Onun kadar güzel olabilir miyim peki?
Tabii, hatta daha da güzel olursun.
<laughs> Yok canım, o kadar da değil.
<laughs> Hayırdır inşallah.
Ben bakarım baba. Bekir, senin ne işin var burada?
Onun ne işi var burada Mina?
Kimin?
Malik denen
Sana ne?
Mina ne demek sana ne ya? Ne işi var burada o adamın?
Seni hiç ilgilendirmez Bekir.
Mina!
Yok yok.
Bekir ne yapıyorsun ya? Ne işin var burada?
Nazım amca, Malik gelmiş de ona bakmaya geldim.
Baktın işte, git şimdi.
Mina bak bir dinle.
Şş, oğlum sakin ol ya, hadi git.
Nazım, sen ne işin var lan burada şerefsiz?
Şş, terbiyeli ol, ağzını bozma ya.
Bekir.
Allah Allah. Çık git hadi.
Nazım amca bu soysuzu evine alıyorsun da beni mi kovuyorsun?
Bekir! Git işine artık.
Lan senin artık
Lan! Lan dur lan!
Ya! Ne oluyor ya?
Çek bakayım hadi yeter.
Defol git buradan.
Hadi, hadi bakayım ya. Bunun hesabını da babana vereceksin. Konuşacağım ondan. Terbiyesiz. Geçin hadi içeri.
Sen iyi misin baba?
İyiyim kızım, önceden de o, gel.
Kızım, niye çağırdın bu kadar insanı?
Az kaldı anne. Herkes bir gelsin hele.
Kızım söyle hele, çatlatma insanı.
Herkesle birlikte öğreneceksin.
Zeliha, bak bu saat oldu, bu kız hala yok etrafta.
Ne oldu? Şirin yok. Anneme de bir şey dememiş.
Nasıl? Peki nerede olduğunu bilmiyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Zeliha, çıkalım gidelim bir şeyler yapalım, arayalım kardeşini.
Ana, Malik'le Lavin Minalara gitmişti.
He.
Onlarla gitmiş olmasın?
He, olabilir mi dersin?
Ne bileyim, olabilir.
İnşallah onlarladır.
İnşallah.
Ne ettim ulan ben? Ne yaptım ulan ben? Ne yaptım ulan ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım ulan ben? Ne yaptım?
Yeter yeter dövdüğün kendini oğlum. Bekir, ne yapıyorsun burada? Delirdin.
Yok bir şey baba.
Oğlum, ne oldu? Hadi söyle baba ya. Bak beni korkutma.
Babam yok bir şey. Ağlayacağım ben.
Ey. Ağla. Ağla da. Ya bak beni üzme. Ne olduysa söyle ha. Bir şey mi oldu oğlum?
Yok bir şey.
Tövbe. İyi ağla bakalım ağla. Ağla.
Bekir. Bak. Hadi kalk. Beraber yürüyelim ha. Hem konuşuruz. Sen de açılırsın biraz. He? Olur mu? Hadi kalk. Gel beraber yürüyelim. Ha kalk, kalk. Burada oturmayalım. Beraber yürüyelim. Sen şimdi hem konuşuruz, hem yürürüz, hem de kendine gelirsin ha. Ne oldu? Anlat bakayım babaya. Hele sen söyle bir hele.
Baba yürüyelim hadi.
İyi olur tamam. Bak her şey gelir geçer. Bu hayatın iyisi de var, kötüsü de var. Niye böyle yapıyorsun benim güzel oğlum? Niye heder ediyorsun kendine? Ha?